Yemen'in Karn köyünde yaşayan Veysel Karani, Üveysel Karani Hazretleri, geçimini çobanlıkla sağlayan, dünya malına tamah etmeyen bir Allah dostuydu. Hayatını hasta, ama ve yaşlı annesine hizmet etmeye adamıştı. Peygamber Efendimizin sallallahu risaletini duyduğunda onu görmeden iman etmiş, kalbinde tarif edilemez bir peygamber aşkı yeşermişti. Ancak dünya gözüyle Efendimiz'i göremediği için sahabe olma şerefine erememiş, tabi'in neslinin en hayırlısı kabul edilmiştir. Veysel Karani'nin en büyük arzusu, Allah Resulü'nün nurlu yüzünü bir kez olsun görebilmekti. Fakat Yemen'le Medine arasındaki mesafe çok uzundu ve annesini bakıma muhtaç halde bırakıp gidemiyordu. Nihayet bir gün annesinden ağlayarak izin istedi. Annesi Mişri Peygamberimizin kapısına kadar git, eğer evindeyse gör, değilse hemen geri dön şartıyla izin verdi. Büyük bir heyecanla haftalarca çölü aşan Hazreti Üveys, Medine'ye vardığında Efendimizin evde olmadığını, mescidde olduğunu öğrendi. Annesine verdiği söz gereği o an orada bekleyemezdi. Hazreti Ayşe validemize selamını bırakarak peygamber aşkıyla yanan, kalbiyle ama mahzun bir şekilde geri döndü. Efendimiz eve geldiğinde kapıdaki nuru fark edip kimin geldiğini sordu ve Üveys'i, "Min sahabelerimden sonra gelen insanların en hayırlısıdır" diyerek övdü. Ve yıllar sonra annesinin vefatının ardından Medine'ye gelen Veysel Karani, Efendimizin vefat ettiğini öğrenince büyük bir keder yaşadı. Peygamberimizin vasiyeti üzerine Hazreti Ömer ve Hazreti Ali, kutsal emanet olan Hırka-i Şerif'i ona teslim ettiler. Bu mübarek emanet, nesilden nesile aktarılarak Osmanlı döneminde Sultan Abdülmecid Han tarafından yaptırılan İstanbul'daki Hırka-i Şerif Camii'ne ulaştırıldı. Ömrünü ibadet, itaat ve zühd ile geçiren Veysel Karani, Hazreti Ali'nin saflarında Sıffin Savaşı'na katılarak şehitlik makamına ulaştı. Cenab-ı Hak bizlere onun gibi anneye hürmetle hizmet etmeyi ve onun o güzel gönül bağından bir nebze olsun nasiplenmeyi nasip eylesin.